İyi sabahlar sevgili seyirciler. Sık sık sizlerle karşı karşıya geliyoruz. Özellikle son haftalarda TRT'nin yaptığı büyük hamleleri sizlere gururla anlatıyor ve bunların devam edeceğini belirtiyoruz. Tam 3 yıl artık rahatça evinizde, nerede oturursanız oturun veya yatağınıza uzanın, Avrupa Liglerini TRT'den rahatça seyredeceksiniz. Aynı şekilde benim gibi. Ben de Kanal A'da da gidiyorum odamda. Oh, bütün maçlar hepsi karşımda. Daha en son olarak Başakşehir'in 2-0'lık zaferini diyeceğim. Seyrettik. Ne yazık ki ondan önce de bir Galatasaray üzüntüsü yaşamıştık. Ama bu üzüntüler ve bu sıkıntılar hepsi geçici değerli seyirciler. Hepsi geçici. 3 yıl TRT'de bütün UEFA maçlarını seyredeceksiniz. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi, bunlar hepsi TRT'de. Sadece bunlar mı? Sadece futbol değil. Paralimpikler devam ediyor. Olimpiyatları verdik. Nerede ne varsa bizde var. Evet. Ve bunun dışında tabii bir de hayatın gerçek yönleri, gerçek tarafları var. Bütün bu işler yapılıyor, organizeler yapılıyor. Futbolcular, sporcular, olimpik şampiyonlar yetişiyor ama hepsinin sonu geliyor. Aynı şekilde bizler gibi. Bizler de yayınlarımızı yapıyoruz. Rekorlar kırıyoruz, Guinness rekorlara giriyoruz. Ama bunun sonunda Allah ne zaman çizmişse yolumuzu orada kesiyor ve durduruyoruz. Allah herkese sağlıklı, uzun ömürler versin. Önemli olan o. Çünkü neden biraz böyle ölümlü laflara falan geçtim? Çok önemli kişileri kaybettik. 3-5 gün içinde çok önemli. Hem yerli hem yabancı. Mesela işte önümde Christoph Paul Daum vefat edenlerden ilki o. Diğeri Sven-Goran Eriksson. İngiltere'de fırtınalar esmek için İngiltere'ye gitmişti. Umduğunu bulamadı. Ona rağmen Eriksson çok sevilen bir kişi olarak tarihe geçti. Ve onun dışında bizden bir kardeş, çok genç, 51 yaşında, Yunus Uçar.
Yapmadığı hizmet kalmadı. Spor Toto Müdürlüğü yaptı. Çeşitli özel kanallarda, daha doğrusu devlete bağlı olan kanallarda genel müdürlükler yaptı. Milli Piyango'nun başına geçti. Motor federasyonlarının başında büyük başarılara imza attı. İmza attı, ne oldu? Kenan Sofuoğlu gibi çok büyük bir kişiyle birlikte başarılardan başarılara koşarken ömrü yetmedi. Kenan Sofuoğlu bıraktı. Fakat Toprak Razgatlıoğlu arkadan geldi. Toprak Razgatlıoğlu ile birlikte büyük başarılara imza atarken Yunus Uçar'ı bir kalp krizi nedeniyle kaybettik. Razgatlıoğlu ile ilgili bizim bir seyahatimiz vardır. Ben Merkez Danışma Kurulu'nda, Türkiye Gençlik Spor Bakanlığı'nda, bakanlığa bağlı Merkez Danışma Kurulu'nda görev yaparken İtalya'ya bir seyahat yapmıştık. Orada Razgatlıoğlu'nu tanımıştık ve şimdi arkadaşlarımız o karelerden bazı fotoğrafları size göstersinler ve yayınımıza devam edelim. Evet, bu fotoğrafta kimler var sevgili seyirciler? 2015 yılı İtalya koşusu Süper Sport'un hemen sol tarafta Bologna'dayız. Fotoğrafta soldan Sezai Bağbaşı, önemli bir yöneticiydi kendisi. Orhan Ayhan, Toprak Razgatlıoğlu, Federasyon Başkanı rahmetli Bekir Yunus Uçar, Harun Çabuk, o da çok kabiliyetli bir çocuktu. Adnan Ersan ve avukat Mehmet Aslan görüntüye geliyor. Burada bir başka fotoğrafımız daha olacak. Hatta iki fotoğraf daha olacak. Bu. Şimdi bu önemli, meşhur Elazığ sembol şapkasını kafama taktırdılar benim. Bu çok önemli bir şapkaymış. Önemli bilgilere sahip olanlar bu şapkanın anlamını uzun uzun anlatıyorlar. Şimdi burada konuşacağımız çok şeyler olduğu için fazla vakit sarf etmek istemiyorum. Ama işte gördüğünüz gibi Bekir Yunus'la birlikte kafaya o olağanüstü şapkayı geçirmişiz. Ve bir de bir başka olay var. Toprak Razgatlıoğlu derken o zamanlar gencecik bir yavruydu. Fakat hemen şampiyonlar olmuştu. Ve burada da Razgatlıoğlu'nun motosikletinin üzerinde kim var? Memo. Memo da kim diyeceksiniz? Memo, Mehmet Ayhan. Benim yeğenim. Amerika'da yaşar. Murat Ayhan'ın oğlu, erkek kardeşimin oğlu. Ve Razgatlıoğlu'nun son derece yakın arkadaşıdır. Amerika'dan Portekiz'e gelir, dünyanın neresinde Razgatlıoğlu bir yarışma yaparsa bizim Memo oradadır. Burada Razgatlıoğlu'nun motosikletinin üzerinde bizim yeğen ve Razgatlıoğlu da burada gayet güzel sevinç içinde pozunu vermiş. Ve buradan diğer üzüntülere geçiyoruz. Bu üzüntü verici bir durum değil ama rahmetle anıyoruz Bekir Yunus'u ve tekrar nereye dönüyoruz? Christoph Daum'a dönüyoruz. Çünkü Daum'un Türkiye'de çok önemli yerleşmiş olan bir ismi ve yaptıkları var. Fenerbahçe ile Beşiktaş'a yapmış olduğu şampiyonluklar var, kupalar var, var oğlu var. Ve bu arada Bilal Temizel Sven-Goran Eriksson'la ilgili bir gösteriyi sizlere sunacak. Ama daha önce, evet, şu anda onun hazırlığını yapıyoruz. Evet, klibi de hazırsa o zaman Daum'la ilgili ben bazı bilgiler vereyim sevgili seyirciler buradan hemen. Christoph Daum 24 Ekim 1953'te doğar. Doğum yeri Doğu Almanya'dır ve 24 Ağustos'ta 70 yaşında kötü hastalık nedeniyle vefat eder. 1.80 boyundadır. Orta saha oyuncusudur. 1972-75'te Eintracht Duisburg'da maça başlamıştır. 75-79 Köln, daha sonra 86-90 Köln, Stuttgart, 94-96 Beşiktaş'ta 2 şampiyonluk, 3 kupa ve daha sonra Bayer Leverkusen, 2001-2002'de tekrar Beşiktaş vardır. 2002-2003'te Avusturya Wien, 2003-2006'da Fenerbahçe yine 2 kupa ve 2006-2009'da Köln'den sonra 2009-2010 yine Fenerbahçe, 2011 Eintracht Frankfurt, 2011-12 Kulüp Bruges ve Bursaspor 2013-2014 bir de 2016-17 yılları arasında Romanya milli takımını çalıştıran bir enteresan kişidir. Yani enteresan kişidir derken niçin bunu söylüyorum? Yani ilginizi çekmek için. Yani kendisini bir Türk olarak düşünebilirsiniz. Her yerde ben Türk'üm. Her yerde ben Türk'üm. Almanlara karşı çıkmıştır. Son derece enteresan bir yapısı vardır. Ve her yerde Türkiye'yi metheder. Türklere devamlı moral aşılar, moral verir. Yani bizden birisi gibidir. Ve benim yardımcım Bilal Temizel onunla ilgili bir klip hazırladı size. Lütfen hep birlikte izleyelim.
2, 3. Ben Christoph Daum. That is a very special moment for me because that I'm a fan of Kemal Atatürk. The father of all the Turks is for me an outstanding person.
Evet sevgili seyirciler, bakın bunlar hepsi sanat eseri. Yani klip yapıldı. Tamam, klip yapıldı da nasıl yapıldı? Bir dakikalık bir klip için inanır mısınız? Saatler sarf ediliyor. Genç genç kardeşlerimiz, evlatlarımız, yeğenlerimiz, artık söyleyemiyorum, benim yaşım o kadar ilerledi ki yeğenim dediğim insanın ne bileyim bir bakıyorum 50-55 yaşında falan olduğunu görüyorum. Dolayısıyla artık evlat derken, yeğen derken ben de ne diyeceğimi şaşırdım. Şu işte bir dakikalık fotoğraf nerelerden nerelere geliyor. Çeşitli asistanlar, okullardan gelen yavrular burada çalışır. Mesela Sinem Karapınar diye bir yavrumuz var. Bilal Temizel'in yanında ilk eğitimlerini alıyor. 20 Eylül'de ayrılacak, daha sonra tekrar dönecek. Bilal Temizel ise bizim elimizde büyüdü lafını kullanabilirim. Çok sevdiğim bir kardeşim. Son derece tecrübe kazandı, lisanı var. Dolayısıyla bütün bu yapılan işler, yani televizyon zor sanat sevgili seyirciler. Her zaman bunu söylerim. Genç kardeşlerimiz için de lafları özellikle uzatırım. Yalnız radyo olsun, televizyon olsun, bütün bu görüntülü veya görüntüsüz ne varsa ne varsa hepsinde başarının ilk önemli sırrı gazeteciliktir. Önce kardeşlerimiz gazeteci olacaklar. İyi bir gazeteci son derece iyi bir televizyon ve radyo yayıncısıdır ve yöneticisidir. İstikbali açıktır. Bunu hepsini her zaman kendilerine söylüyorum. Şükürler olsun Allah bize bazı özellikleri de veriyor. Hoşuma da gidiyor. Mesela ben basın şeref kartı sahibiyim. Yıllar önce basın şeref kartı diye önemli bir özel kart verilirdi. Devletin en önemli şekilde incelemelerinin sonunda ve de eğer başarılı bir gazetecilik yapıyorsanız bütün kurulların kararıyla o ödülü alırdınız. Şu anda sanıyorum 20 kişi falan kaldık herhalde. Keşke daha fazla olsaydık. Ben de öyle bir basın şeref kartı tanımanın gururunu taşıyorum. Ve şimdi Christoph Daum'dan başlamıştık. Christoph Daum'dan devam ettik. Şimdi onunla ilgili futbolculuk kariyerinde anlattık. Hastalığına geldik.
Bir de hastalığından önce başından bir olaylar geçmişti. Bazı iftiralara uğradı Christoph Daum. O iftiralara uğramasının da yine kurtarıcıları arasında Türkiye ve Türk futbolu yöneticileri vardı. Bunu pek fazla açmak istemiyorum bu konuyu. Yanlış anlaşılır. Tatlı bir olay değil ama hiç kusuru olmayan ve sadece iftira atılan bir adamdı Christoph Daum. İftira attılar kendisine. Niçin? O acayip milliyetçilik mi diyelim, ne diyelim yani milliyetçiliğe acayip demeye imkan yok. O yüzden adama yapmadık oyun kalmadı. Fakat yine de Türklerin yardımıyla o kendisine atılan iftirayı rahatlıkla bir kenara bıraktı. Ve kendisini rahmetle anıyoruz derken bir başka isim daha var. Sven-Goran Eriksson. Sven-Goran Eriksson son derece ünlü, son derece kabiliyetli ve aynı zamanda başarılı bir teknik direktör sevgili seyirciler. 5 Şubat 1948, 26 Ağustos 2024 yılları arasında yaşadı. Bir kere tarihe, futbol tarihine efendiliğiyle geçti. Son derece centilmen bir tipti. Gittiği her yerde saygı ve sevgi gördü. Bu arada Eriksson'la ilgili bizim Bilal Temizel'in hazırlamış olduğu çok güzel bir ufak bir parça sizlere sunacağız ama ben önce Eriksson'la ilgili bazı bilgileri burada size sunmak isterim. Daha sonra da Bilal'in programını, hazırladığı programı hep birlikte izleyeceğiz. Sven-Goran Eriksson, 5 Şubat 1948. Yani ben 38'liyim, o 48, ben ondan 10 yaş büyüğüm demek ki. Evet, 48 ve 26 Ağustos 2024 arasında yaşayan İsveçli bir teknik direktör. Futbolculuğu pek parlak geçmese de asıl şöhreti teknik direktörlükte yakaladı. Bakın, çalıştırdığı ülkelere bakın. Portekiz, İtalya ve İsveç. Buralarda teknik direktörlük yaptı. Yani en önemlisi en baştaki Portekiz, İtalya, buralarda hani derler ya cirit attı gibisinden. Cirit atmak da zaten bir spordur. Bir Türk atalarının yapmış olduğu bir spordur. Çok iyi atanlar, çok fazla bu sporu yapanlara cirit attı diye bir laf, gurur vesilesidir yani bu laf.
Taktik de çok önemliydi. Taktiği de çok beğenildi o sıralarda. Kazandığı başarıların ve takdirin ardından Kevin Keegan'ın görevine son verilmesiyle Keegan da ünlü İngiliz sporcu ve aynı zamanda teknik direktör, İngiltere Milli Futbol Takımı'nın başına getirildi. İnanır mısınız? Bütün dünyadaki spor gazetelerinde bu manşet oldu. İngilizler zaman zaman çok parlar, zaman zaman da döküntü vaziyetlere gelirler. Her ne kadar futbol bizim tarafımızdan yaratılmıştır deseler de inanmayın. Şimdi ben Kaşgarlı Mahmud'a geleceğim hemen. Nereden geleceğim? Önündeki notlardan değil. Buradan. Kafanın içindeki notlardan. Efendim, futbolu icat eden Orta Asya'daki Türklerdir. Bunu ben zaman zaman aradan 6 ay, 8 ay, 10 ay geçse de Kaşgarlı Mahmud'un eserlerinden de öğrenmişimdir. Orta Asya'da Türkler, biraz önce bahsettim ya, cirit atarlar, güreş yaparlar, at üzerine binerler, her türlü işi yaparlar, savaş verirler. Türk kadınları at üzerinde savaş verir, İnanın. Ellerinde kılıç, doğru nereye? İlk gidecekleri yer Çin Seddi. Yani adamlar bizden kurtulabilmek için set yaptılar. Tarihe geçen o muazzam Çin Seddi, Türklerden korunmak için yapılan bir olağanüstü yapıdır ve uzaydan görülür. Böyle bir yer, böyle bir şey yapmışlar. Çinliler de zaten büyük eserlerin sahibidir. Barutu bulan insan bunlar. Pusulayı bulanlar. Bakın şimdi nereden nereye geçtik ama futbolu unuttum zannetmeyin. Rönesans ve reformu yaptıran Çinlerdir. Bir Çin imparatoru bütün Çinlilerin buluşlarını bir dosyaya koyar. Gemiye binmekte olan bir adamına bunu der, doğru Papa'ya götürüyorsun İtalya'ya. Uzun bir seyahatten sonra Papa'ya verilir ve ardından o dosyanın içinden adeta böyle inciler çıkar, neler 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 çıkar ve birçok şeyi icat eden Çinlilerin bu eseri Rönesans ve reformu meydana getirir sevgili seyirciler. Yani Rönesans ve reform Avrupa'da filan meydana geldi zannetmeyin. İtalyanların işi değil zannetmeyin. Çin'den geldi.
Futbolu unutmadım. Tekrar geleceğim oraya. Başka bir şeye geliyorum. Çay. İngilizlerin meşhur breakfast çayı dedikleri. Çay nereden geldi acaba? Çay da yemyeşil, büyük böyle şeylere, yuvarlak kutulara, çeşitli yani vasıtalarla gemilere doldurulduktan sonra Çin'den İngiltere'ye gönderiliyor. Bir Musevi sahilde İngiltere'ye geldikten sonra güneşli bir günde sahilde bu büyük dev kutulardan bir tanesini açtırıyor. Açtıktan sonra içinde de böyle çürümüş, yeşil, acayip şeyler görüyor. Çay dediğiniz bu mu diyor. Evet diyorlar. Ona rağmen şöyle bir düşünüyor. Atmayın bunu diyor. Açın diyor. Ertesi gün geliyorlar, açılan yere bakıyorlar. O yemyeşil çaylar kurumuş, böyle bildiğimiz simsiyah çay haline gelmiş. Adamlar bunu bilerek göndermişler. Ve suya koyduğunuz zaman muhteşem bir kokuyla birlikte harika bir içim geliyor. Ve işte English Breakfast Tea dedikleri de bu. Sevgili seyirciler bakın. Geliyoruz futbola. Futbol oyununu Türkler şöyle oynuyorlar. Kuzu derilerinin içine saman dolduruyorlar. Ağızlarında büküyorlar. Büktükten sonra düğümlüyorlar. Atıyorlar ortaya. Herkes bu topun peşinde. Herkes tekmeliyor, tekmeliyor, kimisi alıyor, kimisi düşürüyor. Yani hemhal olmak, çok eski bir tabir bu. Topla birlikte olmak yani, onu yaşamak. Kucağında tutuyor, atıyor, ayağıyla tekme atıyor bilmem ne. Ve de ismine dikkat edin. Kaşgarlı Mahmut'tan alıyorum bunları. Tepük. Genellikle böyle hani kucağına alıyor şunu bunu dedim ya, ama genellikle de ayakla vuruyorlar. Tepük, tekme yani. Bilmiyorum anlatabildim mi? Olaylar buradan gelmiştir ve İngilizler kendilerini böyle futbolun şeyi yani çayda breakfast tea dedikleri gibi futbolda da İngiliz, İngiliz, İngiliz. Sven Eriksson İngilizlerin kötü bir zamanında geldi. O kötü bir zamanda İngiltere'ye istediğini veremedi. Hani biraz önce bahsetmiştim ya, bütün gazetelerde şurada burada manşet oldu. Acayip oldu. Yani Eriksson geldi, artık İngilizler patladı. Orada da bir şey yapamadı. Oradan ayrıldıktan sonra Manchester City'ye geldi. Premier Lig ekiplerinden Meksika Milli Futbol takımını çalıştırdı.
Ve İngiltere 2. Lig ekiplerine Notts County kulübünün sportif direktörlüğü oldu. Ve 2010 FIFA Dünya Kupası öncesinde son derece ilgi çekici değil mi? Afrikalı Afrikalı derler. Fil dişi sahili milli futbol takımının başına getirildi. Allah'ın işi. Ben başka bir yorumda bulunmuyorum. Ocak 24'te Eriksson pankreas kanseri teşhisi konduğunu öğrendi ve en iyi ihtimalle bir yıllık kadar ömrü olduğunu belirtti. Ve Mart 2004'te bir maç için emeklilikten çıktı. Ajax'a yardım etti. Eski kulübü Benfica, Göteborg, Sampdoria, Lazio, Degerfors ve Trosby tarafından kendi stadyumlarında onurlandırıldı. 26 Ağustos 2024'te 76 yaşında Sani yakınlarındaki Björkofs'taki evinde hastalıktan öldü. Vefatının ardından tabii son derece üzüntüyle herkes Eriksson'u andı. Ve şimdi Bilal Temizeli'nin programını hazırladığı o belgeseli sizlere sunacağım. Daha sonra da vedamı gerçekleştireceğim.
Uyanıp iyi hissetmek, hayatta olmak yıllar öncesine göre çok şaşırtıcı geliyor. Bunu yaptığım için kendimi takdir ettiğim bile oluyor, diyordu İsveçli teknik direktör. Ancak ailesinin 26 Ağustos sabahında yaptığı Eriksson uzun bir hastalığın ardından sabah saatlerinde ailesiyle birlikte yaşadığı evinde hayatını kaybetti açıklaması bir efsanenin vedasını birkaç kelimeyle özetler nitelikteydi. Futbol kariyeri pek parlak geçmeyen bu İsveçli, başta İngiliz ve İtalyan futbolu olmak üzere birçok coğrafyada unutulmaz izler bıraktı. Kulüp takımları düzeyinde birçok ödül kazanan Eriksson'u tarihe geçiren asıl olaysa İngiltere milli takımının ilk yabancı teknik direktörü olmasıydı. Futbolun keskin ve sert dünyasında o daha çok bir profesör gibi kibar ve nazik bir duruş sergiliyordu. Belki de doğduğu toprakların mentalitesine sahipti ve rakipleri saha kenarında yüksek duygular yaşarken Sven hep daha sakin kalmayı tercih ediyordu. Milenyumun ilk günlerinde İngiltere milli takımının başına geçmesi sürpriz değildi. 90'ların sonunda fırtına gibi esen Lazio bu adamın eseriydi. 99'da kazanılan Kupa Galipleri Kupası ve Süper Kupa Eriksson yönetiminde gelmiş ve halen başkentlilerin müzesini süsleyen Avrupa şampiyonlukları olarak durmakta. Öte yandan 99-2000 sezonunda kazanılan Serie A şampiyonluğu ve İtalya Kupası, Lazio'nun bugün hala yüksek saygı görmesinin temel yapı taşlarını oluşturdu.
2001'de artık hayatı eskisi gibi olmayacaktı. Futbolun beşiğinde bir numaralı isimdi. İngiltere milli takımının başına bir İsveçli geçmişti ve bu konuda oldukça muhafazakar olan İngiliz basını bu soğuk yüzlü teknik direktörden pek de hoşlanmıyordu. Eriksson ada günlerinin başında birçok açıdan yanlış anlaşıldı. İngiltere teknik direktörü olarak yıllık 4 milyon sterlinlik bir kontrat geldiğinde açgözlü olarak etiketlendi. Eleştirmenler onu paraya saplantılı olarak tanımladı. Gerçek şu ki onun asıl takıntısı futboldu. Öyle ki söylentilerin aksine parayla pek de ilgilenmeyen bu İsveçli, yıllar sonra mali danışmanının onu dolandırması iddiasıyla hukuki bir sürecin içine girdi. Ancak saha kenarında mücadelesine devam ediyordu. Zira elinde yıldızlarla dolu bir İngiltere kadrosu vardı. Wayne Rooney, Michael Owen, Frank Lampard, Steven Gerrard, Paul Scholes ve elbette David Beckham. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbol simgelerinden olan İngiliz efsane Beckham, "Sven'i ilk günden itibaren sevdim. Oyuncularını korudu, onlara saygıyla davrandı," diyordu. Bu Beckham'ın tesadüfen söylediği bir şey değildi. Kaptan son derece doğru bir analiz yapmıştı. Çünkü Eriksson bir röportajında "İyi bir teknik direktör olup olmadığımı bilmiyorum. Ama eğer bir şeyde iyiysem o da sadece saha içinde değil, kulüpte iyi bir atmosfer yaratmaktı. Sanırım bu benim gücümdü. Oyunculara saygı duyarsanız onlar da size saygı duyar," diyerek kariyerinin şifrelerini veriyordu. İsveçli teknik adam sahada yaptıklarıyla gerçekten de talihsiz süreci bozabilecek biri gibi görünüyordu. Medyada saygı sınırlarını zorlayacak şekilde eleştiriler alsa da o hiçbir zaman disiplinli tavrından ödün vermedi. Eriksson'un İngiltere'si 2 Dünya Kupası ve 1 Avrupa Şampiyonası olmak üzere 3 büyük turnuvaya katılma hakkı kazandı. Her birinde çeyrek finale yükseldi. Ayrıldığında İngiltere, dünya sıralamasını 2001'de 17. ligden 2006'da 5. liğe yükseltmişti. Görevden alınmasının nedeni ise İngiliz medyasının Eriksson'un özel hayatına fazla dahil olmasıydı. Birçok gazete İsveçli teknik adamın hayatını spekülasyonlarla başlıklara taşımış ve bu durum İngiltere Futbol Federasyonu'nun elini kolunu bağlamıştı. 2008'de sona erecek kontratı 2006 Dünya Kupası'nın bitimiyle feshedildi. Eriksson, İngiltere görevine kadar hiç kovulmamıştı. Taylandlı bir iş insanı tarafından devralınan Manchester City'de bir sezon geçirdi ve ona yeni bir kadro kurması için yaklaşık bir hafta süre verildi. City 38 yıl sonra ilk kez büyük rakipleri United'ı kendi evinde ve deplasmanda yendi. Ancak sezon sonunda görevine son verildi.
Sonraki 11 yıl boyunca 2019'da işi bırakmadan önce Meksika, Fildişi Sahili, Filipinler, Leicester City ve 3 Çin kulübü olmak üzere toplam 7 takımı yönetti. Belki kendini ön plana atmayı sevmediği, belki İsveçli olduğu, belki de ada basınına gereken tepkiyi göstermediği için hiçbir zaman dünyanın en iyi teknik adamlarının arasında gösterilmedi. Ancak 3 farklı ülkede kazandığı 5 lig şampiyonluğu, 3 Avrupa Kupası, 10 yerel kupayla beraber toplamda 18 kupanın altına imza attı. Unutulmaz başarılar kazanan bu efsane isim, yaşamaktan hep çok korktuğu derin acılarına ve futbol camiasına veda etti.
Çok çok teşekkürler Bilal Temizel. Ellerine sağlık. Başarılarının devamını diliyorum. Sevgili seyirciler, sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Haftaya buluşabilmek umuduyla veda ediyorum.